Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte IDBS polis oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar polis oyunum. Hemen arkadaşlar oyuna geçtim. TBB'den şu yol yapalım arkadaşlar. Şöyle bir yol yaptım. Hemen oyun açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki bunun devamı serilerini bol bol atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Zaten dün de bir tane video atmıştım bunun IDBS aynı oyununa. Şimdi de çekiyorum arkadaşlar. Polis oyununu. Orada deterjan taşımıştık. Zaten videoda söylemiştim. Zaten bu serilerden çok açacağım arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman yolumuza çıkalım. Şu an arkadaşlar çıktık yine otobüsler. Yine otobüsler, trafik yine kilit. Onun için ben neden buradan ya? Ben şimdi buradan bekleyeyim. Çünkü burası ters yol. Ama burada şey olur değil mi? Neyse ben şurada bekleyeyim ya. Her açıldı ama açıldı. Aa, çarptın ya. Ne yapıyorsun abicim? Neyse arkadaş. Aa, yol şeyi. Şimdi ne yapacağım ben? Geri gideyim. Ne yapacağım ben burada? Nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum ki ben bunu. Heh. Anca böyle çıkabilirim. Heh. Nerede arkadaşlar yol şeyi orada oldu. Dur, çıkayım. Heh. Bir şey oluyor. Hala bir yazılım güncellemesi geliyor. Neden gitmiyor? R'yi alıyorum. Arabam bozuldu ya. Dur bir ekranı çevireyim. Yo, bir şey olmamış. Oba. Nasıl içine girmişim ben ya? Şöyle yavaşça çıkamaz mıyım? Çıkıyorum ya yavaş yavaş. Hadi. Hadi. Az şey kaldı. Direğe bildiğin girmişim. İyi, araba iyi dayanıyor. Hadi. Çıktı çıkacak. Bak frene basacağım direkt. Geri yapacağım. Evet çıktım. Tam çıkamadım. Hı.
<clears throat> Hadi. Yo, benzin de var biraz. Neden şimdi gidemiyorum ki? Allah Allah. Neyse bir çekici şey yapayım. Tamam. Orada direğe çarpmıştım ben. Şeyle bir alakası yoktu orada. Ben orada biraz şey yaptım. Direğe girmiştim. Allah. Geç geç abi. Sen geç. Abi ben şuradan şöyle döneyim. Arabalar bayağı hızlı gidiyor. Aynen. Şeyimden çıkmayayım. Direksiyon dönmüyor. Heh. Dönüyor şimdi. O bayağı, bu araç bayağı hızlı polis aracı olduğu için. Polis aracı gerçekten. Sirenleri şu kornaya basınca oluyor. Direksiyondaki korna da normal korna. Böyle çalıyor. İşte kapı açma. Şu ne ya? Kaporta mı açıyor ya? Bir bakayım ona. Şöyle bir durayım şurada bir. Bir durayım. El freni çekeyim. Bir bakayım ne yapıyor şu? Merak ediyorum. Yok yani arabada şu an hiçbir şey olmuyor. Bagaja da bakıyorum. Bakayım bagajda. Bagajda da bir şey olmuyor. Şu zaten ana bu ne oluyor? Ne kapı açma herhalde değil. Vallahi bilmiyorum ya. O zaman neyse bir yolu devam edeyim. Aha! İyi ayvayı yedik. Benzinim çok az, 24, 23 öyle diye gidiyor. Gaza basmadığım halde araba hızını zaten görüyorsunuz. Yüzde gidiyor. Bıraktım. Ay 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 ay. Ay şimdi ben ne yapacağım? Adamlar burada şey yapıyor 10 18. Ben ne yapıyorum ya? Nerede gidiyorum ya? Benzin biraz sıkıntı. İleride bir benzinci yok mu ya? Oradan alayım bari yani. Yapacak bir şey yok. 14, 13 diye ilerliyor. Biraz işim zor benim bu benzinlerle ya. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Çarpıyorum ikide bir bir sağa bir sola bir sağa bir sola. Olmuyor yani.
9, 8, 7. Oo. Bilmiyorum artık ne yapacağım. Şurada bir durmam lazım benim. Şurada durayım. Şöyle birazcık daha ileri. Şurada durayım. Arkadaşlar oyun beni benzin bitince beni attı. Allah'ım ya Rabbim, tam benzin bitti, orada biraz sıkıntı oldu, duraklattım bir baktım. Yine de maalesef deniyor. Bilmiyorum orada ne sıkıntı oldu görmedim. Ya benzinim bitti. Benzin tam alacaktım. Bilmiyorum yani, orada bir sıkıntı oldu yani. Neyse ama hallettim. Araba çünkü bayağı hızlı, çok yakıyor araba. Motoru bayağı yakıyor. Onun için bayağı azalıyor. Yakıcı çünkü polis arabası olduğu için turbo var. Yani hırsızları böyle yakalamak için turbo takıyorlar. Bu da benzinin şey olduğuna kötü yani, bayağı azalıyor. Çok şey oluyor. Onun için sıkıntı oluyor. Of, şu an çok tehlikeli gidiyorum. 100, 200, 300'e gidiyordum biraz önce ben. Of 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 of. Ay! Ne yapıyorum? Araba bildiğin drift atıyor. Zapt edemiyorum. Bir de çok hızlı. Turbo var. Arabayı zapt edemiyorum. Of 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 of. Ağaca girdim. Of of, çok iyi. Dur otobüse şey yapayım. Frene basıyorum, o geçiyor. Ondan sonra ben de geçiyorum. Ya şu an zaten şeridinde değilim ki. Bir ağaca, bir sağa bir sola. Ah, yol uzatımı. Yol uzatımı güzel oluyor. Ya şu yollardan aa da da. Of, fren bastım iyi. İyi bastım. Hayır hayır hayır. Of of of, otobüse çarptım. Şu ay ay. Şurada ben bir durayım. El freni çekeyim. 4 liramı yakayım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşürüz.